Sayın seyirciler, Türkiye günlerdir siber saldırıya uğruyor. Dün sizlere aktarmıştım, on dört on yedi Aralık arasında dünyanın gördüğü en büyük internet saldırılarından biri yaşanmıştı Türkiye'de. Bazı kurumların internet sitelerine saldırılar hala devam ediyor. T R uzantılı adresleri yöneten Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ndeki sistem hükümetin hedefinde. Ulaştırma Bakanı'ndan sonra Başbakan Yardımcısı Lütfi Elvan da ODTÜ rektörüne bugün eleştiriler yöneltti.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi ulusal güvenliğimizi savunacak bir yapıya sahip değil.
Bazı bankalara böyle bir sal-, siber saldırı yapıldığına dair bizler de duyumlar aldık.
Rusya ile olan bir çatışma siber ortama yansımış olabilir.
Türkiye son bir haftadır yaşanan büyük siber saldırıları konuşuyor. Ve işte Türkiye'de saldırı gerçekleştirilen ülkeler arasında dünyada şu an dördüncü sırada.
Yaklaşık bir buçuk haftadır devam eden bir saldırılar silsilesi bu.
on dört on yedi Aralık'ta üç gün boyunca T R uzantılı adreslere dünyanın en büyüklerinden sayılan siber saldırılar yapıldı. Bazı adreslere hala da devam ediyor. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım sistemi kuran ve şu anda yöneten ODTÜ'yü suçlamıştı. Başbakan Yardımcısı Lütfi Elvan da benzer düşünüyor.
Yapılması gereken şey şudur. Orta Doğu, Orta Doğu Teknik Üniversitesi bu sorumluluğu Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kurumu'na devretmesidir.
ODTÜ rektörü ise alınan önlemler yeterli dedi. ODTÜ'nün siber güvenlik uzmanlarının NATO'da bile bu konuda eğitimler verdiğini belirtti. Tartışma daha da alevlendi.
Kendisini imparator zannediyor bu rektör zannederse. Yani herkes haddini bilmeli.
Peki kim haklı? Uzmanlara göre tek başına ne ODTÜ'nün ne B T K'nın ne de TİB'in gücü siber saldırılara yetmez. Tüm kurumlar kendi içinde önlem almalı ve güvenlik açısından yerli sistem üretilmeli. Türkiye'nin ilk yerli siber güvenlik operasyon merkezinin içindeyiz. ODTÜ Teknokent'teyiz. İşte önümüzde bir dünya haritası var ve görüyorsunuz kırmızı noktalardan her an bir yeşil ok gidiyor. Yani bu ne demek? Dünyanın bir yerinden bir başka ülkesine her an bir siber saldırı gerçekleştiriliyor ve işte Türkiye'de saldırı gerçekleştirilen ülkeler arasında dünyada şu an dördüncü sırada.
Bu son saldırıda saldırıların Türkiye'ye ulaşması engellenmeye çalıştı. Ee, ama eğer saldırı Türkiye içerisindeki ele geçirilmiş bilgisayarlardan gelseydi böyle bir yöntem çok fazla çalışmazdı.
Kendi bakanlığımızın da daha korunaklı hale getirme noktasında arkadaşlarımıza gerekli talimatı verdik.
Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım birkaç gündür bankalara erişim sağlanmamasının nedeni ağ yenileme ve kapasite büyütme çalışmaları dedi. Ama uzman görüşleri farklı.
Bunlar öncü saldırı olabilirler ki yüksek ihtimalle de öyleler. Hatta paralelde başka saldırılar da oluyor olabilir.
Sayın seyirciler, Kıbrıs